Değerli arkadaşlar. Bugün sizlere İsmet İnönü dönemi Türkiye'sinden bahsedeceğim. Önemli bir dönem, bir geçiş dönemi, e, önemli sıkıntıların yaşandığı bir dönem. E, artısıyla eksisiyle bugün sizlere bu dönemi değerlendirmeye çalışacağız. Evet, e, slaytın başında dikkat çektiğiniz gibi bir para, e, Türk lirası görüntüsü var ve paranın üzerinde Atatürk değil İsmet İnönü'nün resmi var. Bu tabi sizlerde biraz şaşkınlık e, yaratmış olabilir. E, şunu demiş olabilirsiniz, bu bir Photoshop diyebilirsiniz. Ama e, o dönem için arkadaşlar, hani Atatürk döneminde Cumhurbaşkanı'nın resmi olması e, adettendi. Hani bir sonraki dönemde de İsmet İnönü Cumhurbaşkanı olduğunda paranın üzerine e, İsmet İnönü'nün resminin yapıldığını görmekteyiz. Bundan dolayı İsmet İnönü eleştirilmiştir. Ama bir dönemde hem madeni paralarda hem kağıt paralarda bu resimlerin kullanıldığını bilmekteyiz. Evet, e, tabii şimdi e, bu dönemi ifade ederken e, kendimi nereye alacağımı bilemedim. Evet, bu dönemi ifade ederken tabii bazı e, geçmişteki olaylardan da bahsetmekte fayda var. Hani İsmet İnönü'nün bu noktaya gelip gelmesi aslında hani e, önemli dönemlerden sonra, önemli sıkıntılardan sonra olmuştur. Tabii en başında e, hepimizin bildiği Birinci Dünya Savaşı var. Birinci Dünya Savaşı Osmanlı Devleti'nin sonunu getiren bir savaştı. E, Çanakkale cephesi dışında Irak cephesinde kısmi bir başarı vardı ama orada da başarı sağlanamadı. Hani savaştan aslında e, çok büyük bir başarısızlıkla ayrıldık. E, bunun sonunda tabii ki bağlı bulunduğumuz mesela e, grup da yenilince, hani e, arkadaşlar ittifak grubu da yenilince, yani Almanya, Avusturya, Macaristan, Bulgaristan ve biz hep beraber yenilince haliyle bundan sonra e, daha önce hakkımızda hazırlanmış olan plan ve projelerin uygulama imkanı bul, bulunmasına fırsat vermiş olduk. İşte bunlar da e, aralarında anlaşmışlardı zaten İtilaf devletleri, işgal olarak karşımıza çıktı. yedinci ve yirmi dördüncü maddelerde e, Anadolu'nun çeşitli bölgelerinin işgal edileceğini söylüyorlardı zaten. Ve e, dediklerine de uydular ve işgale başladılar. İşte halk buna tepki gösterdi. Önce hani resmi kanallardan, işte postadır, telgraftır, işte basın yayın yoluyla, işte ilmi şekillerde e, karşılık vermeye çalışıldı ama niyetlerin iyi olmadığı anlaşılınca e, topyekün bir milli mücadeleye girişildi. İşte bu milli mücadelede e, arkadaşlar E, biliyorsunuz genelgeler var, kongreler var. Kongreler Anadolu'nun her tarafında yapılmakta. E, meclis açılıyor arkadaşlar. Meclis açılıyor. Temsil heyeti meclis e, temsil heyetiyle idare edilen bu hani süreç meclise dönüştürülüyor. Demokrasi açısından önemli bir şeydir. Bununla birlikte Kuvayi Milliye şeklinde, milis kuvvetler şeklinde yapılan savaş düzenli orduya dönüştürülüyor ve bir şekilde zafer kazanılıyor. Biliyorsunuz en son büyük taarruzda e, istenilen zafer kazanmış oluyor. Tüm bu süreçte e, hep karşımıza Mustafa Kemal Atatürk geçiyor e, arkadaşlar. E, bu Birinci Dünya Savaşı'nın öncesinde de önemli askeri görevlerde bulunmuş e, ve çok yıpranmış. Trablusgarp Savaşı'nda olsun, işte başka yerlerdeki başka görevlerde olsun. E, Birinci Dünya Savaşı ve akabindeki milli mücadelede hani hep kelle koltukta bir süreci idare etmek kolay değil. Ve bunun üzerinde, bunun üzerine bir de e, yeni devletin kurulmasından sonra, özellikle Lozan Barış Antlaşması'ndan sonra, yani bin dokuz yüz yirmi üçten sonra hem Cumhuriyet'in ilan edilmesi ve yapılan pek çok e, inkılapta e, Atatürk'ün ön plana çıktığını görmekteyiz. Tabii ki yorucu bir süreç, sıkıntılı bir süreç. Tüm zorluklarla e, arkadaşlar e, karşı karşıyasınız ve bunlara e, göz germek durumundasınız. E, tabii bu insanı bir yıpratar, yıpratır. Bununla birlikte sizi mesela suikast girişimleri var Mustafa Kemal'e karşı. E, bu süreç e, Mustafa Kemal Paşa'yı yıpratmıştı. Ve bu süreçte e, az önce de ifade ettiğim gibi Mustafa Kemal Paşa hep birinci adamdı ve e, İsmet İnönü de Atatürk'ün genelde yanında yer almıştı. E, Mustafa Kemal Paşa ülkedeki önemli sorunları tespit ediyordu. Sosyal ve ekonomik anlamda çok ciddi e, sıkıntılar vardı. Ülke içerisindeki sıkıntılar dışında hani yeni kurulan bir devletin ülke dışında da e, tanıtılması, saygın bir noktaya getirilmesi çabaları vardı. İşte e, bu süreç, bu süreç Mustafa Kemal Paşa'yı biraz yordu. E, haliyle Cumhurbaşkanı olmasından kaynaklı da yapmış olduğu yenilikleri yerinde takip etmek, halkın bu konudaki önerilerini, görüşlerini, tepkilerini de e, yani bir, bir yandan nabzını ölçmek adına pek çok yurt gezisinde de bulunmuştu. Doktorların ısrarla yapmamasına rağmen, yapma tavsiyesine rağmen ee, ve bunun neticesinde on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde saat dokuzu beş geçe Mustafa Kemal Paşa'nın vefat ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Tabi burada bir sorun var. Ee, Atatürk'ün son dönemlerinde İsmet İnönü ile e, arasının e, iyi olmadığı yönünde. Hani bu e, çeşitli E, hem iç politikada hem dış politikada bazı görüş ayrılıklarından kaynaklı olduğu söylenenler var. Ama e, yine bir bilinen bir gerçek de var ki Türkiye'nin e, özellikle bin dokuz yüz otuzlardan sonra artık hani e, inkılapları yavaş yavaş zaten gerçekleştiriyordu ama aynı zamanda ekonomik de bir atılım gerçekleştirmesi gerekiyordu ve önemli bir iktisatçı olan Celal Bayar'ın İsmet İnönü'nün yerine e, başbakanlık koltuğuna geçtiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani bin dokuz yüz otuzlu yıllarda hani ekonomik anlamda bir atılım, atılım yapılması planlanıyordu. Ee, tabii Atatürk'ten sonraki dönem için şunu söyleyebiliriz. Öncesi ekonomik buhranlar var, siyasi krizler var. Neden siyasi krizler var? Çok partili hayata geçiş denemeleri yapılmış, başarılı olunamamış. Ee, akabinde de e, akabinde de e, bununla ilgili siyasi tartışmalar yaşanıyor. Yine İkinci Dünya Savaşı öncesindeki gergin ortam ve savaş dönemi de yine Atatürk'ten sonraki döneme denk gelmekte. Yani İsmet İnönü dönemine denk gelmekte. Yani İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanı olduğu dönem az sonra anlatacağım arkadaşlar. E, büyük sıkıntıların yaşandığı dönem Türkiye için bir geçiş e, dönemi. E, hem siyasi anlamda hem de e, artık iki kutuplu bir dünya var. E, Türkiye hem dış politikada da aktif bir rol oynamaya çalışıyor, üstlenmeye çalışıyor. E, Batı'nın özellikle e, taat, özellikle çünkü Batı bize o dönemde yardım ediyor, yanına çekmeye çalışıyor. Batı bloğunda yer alıyoruz. Haliyle onların tavsiyelerini de uygulamak durumundayız. Evet, e, tabii <clears throat> tek parti yönetiminin kurulması meselesi de önemli bir mesele. Tabii e, pek çok reformlar yapılıyor ve bu süreçte de e, hani milli mücadele sürecinde biliyorsunuz demokrasiye, halk egemenlik kayıtsız şartsız, bila kaydu şart milletindir ifadesi e, ve meclisin açılması akabinde de bunlar önemli şeylerdi ama e, arkadaşlar devamında Türkiye'de hani böyle çok partili siyasi hayata geçiş, iktidarın e, rahatça denete, denetlenebildiği bir ortam olmadı. E, özellikle e, bizim iç meselelerimiz e, daha dış dışla dış devletlerin tarihiyle iç meselelerde yani iç sorunlar yaşadığımızı görmekteyiz. Şeyh Said isyanı gibi. Ve e, bir takım denemelerin Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası gibi, işte Serbest Cumhuriyet Fırkası gibi denemelerin e, başarısız olduğunu görüyoruz. Tabi demokratik sistemlerdeki en önemli özelliklerden bir tanesi iktidarın e, sınırlı olması, denetlenebilir olması, belli aralıklarla seçimlerin olması, insanların duygu ve düşüncelerini hür bir şekilde ifade etmesi, özgür temel hak ve hürriyetlerin olması, e, gibi seçimlerin olması, belli aralıklarla yapılması, e, denetlenebilir olması gibi özelliklerdir. E, ama dediğimiz gibi bazı e, gelişmeler hani siyasi anlamda çok e, olumlu sonuçlar vermedi ve bu durumda e, ülkede tek parti idaresinin yerleşmesine neden oldu. Yani Cumhuriyet'in kurulmasından itibaren bin dokuz yüz elli yılına kadar neredeyse hani e, tek parti yönetimi var zaten ama e, ülkede tek parti var. Hani o kısa kısa dönemleri geçersek bir de kırk altı ile elli arası Demokrat Parti muhalefeti Milli Kalkınma Partisi ile birlikte bunu geçersek arkadaşlar, yani bin dokuz yüz yirmi üç ile elli yıllar arasında çok ciddi bir şekilde Türkiye'de hani demokrasi anlamında hani siyasi parti eksikliği var. E, tabii e, burada ilginç bir e, dönem, e, tek parti dönemi. E, tabii ülkeyi tek başına yönetiyor Cumhuriyet Halk Partisi ve haliyle gösterdiği vekillerin seçildiğini görüyoruz. Şimdi e, şöyle bir anlayış vardı. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, tüm kesimleri temsil ediyoruz biz. Zaten hani Cumhuriyeti kuran kadro biziz, ülkeyi kuran kadro biziz. E, tabi olarak da e, bu ülkeyi kim yönetecek? Biz yöneteceğiz. Hani bunu e, bazen arkadaşlar hani bu artık yerleşmiş memurlarda olsun, yöneticilerde olsun. Bazen de dediğimiz gibi hani e, e, konjektür müsaade etmiyor. Hani o Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'ndaki gibi, Serbest Cumhuriyet Fırkası'ndaki gibi. E, Serbest Cumhuriyet Fırkası biliyorsunuz kuruluyor. E, Atatürk'ün e, Atatürk'le görüşerek kuruyor Ali Fethi Bey e, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı. Yani herhangi bir aralarında sorun yok ama parti bir anda çok ilgisiz bir şekilde, parti yönetimiyle ilgisiz bir şekilde e, insanların e, bir araya geldiği yer durumuna geliyor. Yani direkt mevcut yönetime karşı e, ideolojik anlamda e, en azından hani onu indirme anlamında birliktelik sağlandığını görmekteyiz. Pek çok görüşten kişi var. İdeolojik birliktelik yok ama e, tek amaçları Halk Partisi'ni iktidardan indirmek. İlginç bir deneyimdir bunlar da. İşte bunlar e, parti devlet bütünleşmesini e, sağlamıştır. E, artık parti işte dediğimiz gibi bazen e, daha sonra anlatacağız zaten. Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, il başkanları aynı zamanda vali oluyorlar. İşte dilek e, sistemi geliştiriyorlar. İşte vatandaştan e, dilek temenni istiyorlar. Hani denetlenebilecek bir e, şey yok çünkü. Hani e, sistem yok. Müstakil grup kuruyorlar. Hani kendini denetleme adına Cumhuriyet Halk Partisi.
Bu tip gelişmelerin yaşandığını göreceğiz. Tabii burada bin dokuz yüz otuz bir yılında üçüncü Büyük Kurultay'da Demo-, demokratik haklar ve altı ok diye tarif edilen ilkelerinde hayata geçirilmesi yönünde önemli adımlar atılmıştır ve bunlar, e, biraz daha hani bu yol boyunca izlenecek, e, ilkelerdi. Tabii, e, daha Atatürk döneminde e, resmini de görüyorsunuz zaten. Recep Peker Bey var. E, oldukça otoriter bir kişi arkadaşlar. Oldukça otoriter bir kişi. Ve e, bu Recep Peker'in Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel sekreterliği görevine getirildiğini e, görüyoruz. Ve sertlikten yana e, Türk Ocakları, Türk Kadınlar Birliği, Mason Dernekleri gibi arkadaşlar e, oluşumların lağvedildiğini görüyoruz. Halk evleri, halk odaları kurularak ülkede örgütlenmesi sağlıyor. E, ve bu halk evleri Halk Partisi'nin örgütü gibi çalışıyordu arkadaşlar. Yine e, Kadro Dergisi, Ülkü Dergisi hani e, çıkıp karşılıklı e, fikir hayatına katkı sağlıyor ama netice itibariyle bu dönemin ideolojisini sağlayan dergiler oluyor. Ve e, bu dönemde arkadaşlar e, mevcut ideolojiden farklı düşünen, e, farklı düşünen gruplar, e, isyan edenler, marjinaller bir şekilde e, ne yapılıyor? E, ortadan kandırılıyor, kaldırılıyor. Yani sindir, e, sindiriliyor diyelim e, arkadaşlar. Tabii bu ama belli bir dönemden sonra Mustafa Kemal Paşa'nın da tepkisini çekiyor. Artık ülke meselelerine Recep Peker Bey'in aşırı derecede karışması ve olabildiğince hani e, otoriter bir yapıda durması e, neticesinde e, görevinden alındığını ve yerine Şükrü Kaya'nın atandığını görüyoruz arkadaşlar. Ve bin dokuz yüz otuz altıda da ilginç bir e, o döneme göre tabii ki belki hani tek parti devlet bütünleşmesi anlamında normal karşılanıyor. Başka bir parti olmadığı için. E, valilerin aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı, İçişleri Bakanlığı'nın da e, Bakanı'nın da Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Sekreteri olması usulünün getirildiğini görüyoruz arkadaşlar. Ama Mustafa Kemal Paşa'nın e, artık bin dokuz yüz otuz sekiz yılında elli yedi yaşındayken ebediyete intikal etmesiyle artık e, yeni bir süreç başlıyor. Şimdi tabii e, on bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi grubu toplanıyor e, ve aday tespiti yapılıyor. E, ve bu grupta üç yüz yirmi üç kişi oy kullanıp üç yüz yirmi iki kişinin oyunu alan İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanlığına aday olarak gösterildiğini görüyoruz arkadaşlar. E, tabii e, Büyük Millet Meclisi içerisinde yapılan oylamada da üç yüz seksen yedi milletvekilinden üç yüz kırk sekizinin oyunu alarak artık e, arkadaşlar E, Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı olarak İsmet İnönü'nün görev almaya başladığını görmekteyiz. Tabi Celal Bayar Atatürk döneminin son başbakanı istifa ediyor. E, istifası kabul edilmiyor arkadaşlar ve yeni hükümeti kurmakla görevlendiriliyor arkadaşlar. Ve bundan sonraki süreçte yani bin dokuz yüz otuz sekiz ile elli yılları arasında arkadaşlar İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanı olarak ülkeyi tek başına yönettiğini görmekteyiz. Daha sonra Demokrat Parti'nin ortaya çıkmasıyla biraz daha süreç farklı bir hal alacak ama ilk dönemlerde arkadaşlar belki de hani İsmet İnönü'nün bu durumlara biraz hazırlıksız olması bazı hoş karşılanmayan belki de işlem işlerin yapılmasına neden olmuştur. Tabii yirmi altı Aralık bin dokuz yüz otuz sekizde olağanüstü bir kurultay toplanıyor Cumhuriyet Halk Partisi'nde ve parti tüzüğünde Atatürk'ün ebedi şef, İsmet İnönü'nün de milli şef olarak ilan edildiğini görüyoruz. Değişmez genel başkan olarak ilan edildiğini görüyoruz. Yani hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı hem de e, ülkenin cumhurbaşkanı oluyor İsmet İnönü aynı zamanda. E, tabii İsmet İnönü ilk başta hani bazı gerginlikleri ortadan kaldırmaya çalışıyor. Hani aslında e, çok böyle hani her şey sıkıntı olsun isteyen bir kişilik kişiliğe sahip değil İsmet İnönü. Ve hani ülke içerisinde özellikle iç politikada bir barışmaya gidiyor arkadaşlar. E, Atatürk'le bir şekilde anlaşmazlık yaşayan Kazım Karabekir gibi, e, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele gibi, Fethi Bey gibi, Hüseyin Cahit Yalçın gibi önemli kişilerle e, irtibata geçiyor ve Cumhuriyet Halk Partilerinin Halk Partisi'ne katılıp e, milletvekili seçimine olan ortam sağlıyor İsmet İnönü ki o dönem için önemli bir e, arkadaşlar gelişme yani. Bunu yapmaya da bilir yani. Şöyle bir şey, her şey elinizde, siz bunu buna rağmen e, bunu bu şekilde e, kullanıyorsunuz. Bunun dışında e, tabii ki bazı iç politikada İsmet İnönü döneminde bilmemiz gereken bazı gelişmeler var. Tabii bu ayrımlar bazen e, çok istediğimiz gibi olmuyor arkadaşlar ama şunu söylemekte fayda var. E, Türkiye hani İsmet İnönü bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Cumhurbaşkanı oluyor. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında ise dünya büyük bir savaşla e, arkadaşlar boğuşmakta. Yani İsmet İnönü'nün e, hani şöyle bir şey, Mustafa Kemal Paşa'nın on Kasım'da vefat ettiğini, İsmet İnönü'nün on bir Kasım'da e, Cumhurbaşkanı seçildiğini dikkate alırsak, yani her, henüz bir yıl bile geçmeden e, İsmet İnönü kendisini İkinci Dünya Savaşı'nda buluyor. Haliyle e, dünya iki kutba ayrılmış, e, demokrasi grubu